SEÇİM SENİN kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hangisini tercih edersin oyununu oynayacağız. Videoya geçmeden abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Düzenli bir gelire mi veya finansal özgürlüğe mi sahip olmayı tercih edersiniz? Fiziksel gücü mü veya zihinsel zekayı mı tercih edersiniz? Takım çalışması yapmayı mı veya bireysel çalışmayı mı tercih edersiniz? Şehirde mi veya kırsalda mı yaşamayı tercih edersiniz? Zamanda yolculuk yapmayı mı veya uzayda seyahat etmeyi mi tercih edersiniz? İnternetsiz yaşamayı mı veya cep telefonu olmadan yaşamayı mı tercih edersiniz? Uçabilme yeteneğine mi veya görünmezlik yeteneğine mi sahip olmayı tercih edersiniz? 500 yıl mı veya 10 yıl mı yaşamayı tercih edersiniz? Para ve zenginlik mi veya sağlık ve mutluluk mu? Sanat alanında mı veya bilim alanında mı çalışmayı tercih edersiniz? Botla mı veya uçakla mı seyahat etmeyi tercih edersiniz? Kırsalda büyük bir evde mi veya şehirde küçük bir dairede mi yaşamayı tercih edersiniz? Kahve mi veya çay mı tercih edersiniz? Sabah mı veya akşam mı çalışmayı tercih edersiniz? Dağlara mı veya sahillere mi seyahat etmeyi tercih edersiniz? Bir saat boyunca kitap okumayı mı veya bir saat boyunca film izlemeyi mi tercih edersiniz? Tek başınıza mı veya ailenizle mi seyahat etmeyi tercih edersiniz?
Büyük bir şehirde mi veya küçük bir kasabada mı yaşamayı tercih edersiniz? İş yaparken müzik dinlemeyi mi veya sessizliği mi tercih edersiniz? Arabayla mı veya trenle mi seyahat etmeyi tercih edersiniz? Dağlarda mı veya ovalarda mı yaşamayı tercih edersiniz? Cep telefonu mu veya tablet mi tercih edersiniz? Sağlıklı yiyecekler mi veya lezzetli yiyecekler mi tercih edersiniz? Evde mi veya ofiste mi çalışmayı tercih edersiniz? Japonya'ya mı veya Fransa'ya mı seyahat etmeyi tercih edersiniz? Tam zamanlı mı veya yarı zamanlı mı çalışmayı tercih edersiniz? Karada mı veya denizde mi seyahat etmeyi tercih edersiniz? Kağıt kitap okumayı mı veya dijital kitap okumayı mı tercih edersiniz? Dağlarda mı veya deniz kıyısında mı yaşamayı tercih edersiniz? Macera seyahatini mi veya dinlenme tatilini mi tercih edersiniz? Sinemaya mı veya tiyatroya mı gitmeyi tercih edersiniz? Hayvanlarla mı veya hayvanlar olmadan mı yaşamayı tercih edersiniz? Yaz mevsiminde mi veya kış mevsiminde mi seyahat etmeyi tercih edersiniz? Tatil için seyahat etmeyi mi veya evde kalmayı mı tercih edersiniz? Pizza mı veya hamburger mi tercih edersiniz?
Kültürel geziler mi veya doğa gezileri mi tercih edersiniz? Büyük bir villada mı veya rahat bir dairede mi yaşamayı tercih edersiniz? Doğada mı veya evde mi dinlenmeyi tercih edersiniz? Sesli kitapları mı veya kağıt kitapları mı tercih edersiniz? Klasik müziği mi veya modern müziği mi tercih edersiniz?